Adana Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı'ndan geliyoruz. Fiyat etiketi, son kullanma tarihi, kasa, reyon uyumu, fiyat kontrolü yapacağız. Bir denetim gerçekleştireceğiz. Buyurun başlayalım isterseniz. Gramaj olarak bu fiyattan satılıyor, doğru mu? Doğrudur. Tamam. Bir tane bundan alalım. Fiyatı üzerinde yazıyor zaten. Notunu alalım. 69.95 kasada teyit edelim. Reyonlarda son kullanma tarihi yaklaşan ürünlere dikkat edelim. Zamanında alalım. 199, 179'a düşüyor. Fiyatını yazalım. Kasada teyit edeceğiz ya fiyat. 2.12.2027. Son kullanma tarihi uygun. Kesinlikle fiyat etiketleri bütün ürünlerde olacak. Fiyat etiketi olmayan ürün olmayacak. 299.99. Tamam. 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 Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar'ın talimatıyla Adana genelinde marketlerde hijyen, son kullanma tarihi yaklaşmış ürünler, reyon ve kasadaki fiyatların uyumu olsun. Bütün çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor.